Aslı hayatım günaydın. Hadi ben hazırım, işe çıkabiliriz.
Yok aşkım, ben bugün işe gelmeyeceğim. Sen git. Ben bugün evde kalmak istiyorum.
Ne oldu aşkım, neyin var? Yoksa hasta mı oldun? Neden işe gelmek istemiyorsun?
Yok Kerem yok. Hasta falan değilim. Bugün kendime tatil verdim. Evde oturup televizyon izleyeceğim ben.
Neden işe gelmiyorsun o zaman Aslı? Bu şehirdeki insanların bize ihtiyacı var. Bunu biliyorsun.
Of Kerem ya of! Gelmek istemiyorum dedim. Git başımdan. Şurada oturdum televizyon seyrediyorum. Televizyondan çok senin sesin çıkıyor ama.
Ne seyrediyorsun bakayım sen? Püh, burada oturdun çocuk gibi çizgi film mi izliyorsun? Bunun için mi işe gelmeyeceksin Aslı?
Evet Kerem evet. Hem sana ne bundan? İster çizgi film izlerim, ister dizi izlerim. Sana mı soracağım?
Tabii ki bana sormayacaksın Aslı da. Sonuçta bizim bir işimiz var. Her gün bu işimizin başında olmalıyız. Bunun sen de farkındasın değil mi?
Ya Kerem git başımdan artık. Yeter konuştun. Kafamı şişirdin. Git sen çalış işinde. Ben seninle çalışmak istemiyorum. Hatta senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
He? Aslı sen neler söylüyorsun? Bu ne demek oluyor şimdi? Ben ne yaptım sana? Neden bu kadar sinirlisin?
Ben artık seni sevmiyorum. Seni terk edeceğim. Artık seninle yaşamak istemiyorum. Benim yanımda olmanı istemiyorum. Senden boşanacağım, tamam mı?
Peki Aslı, senin dediğin gibi olsun. Madem beni terk etmek, benden boşanmak istiyorsun, boşanalım o zaman. Ben şimdi gidiyorum. En kısa zamanda boşanırız o halde. Vay be Aslı, demek bunca yıl sonra benden boşanacaksın. Demek ki artık beni sevmiyorsun. Dediğin gibi olsun bakalım. Ben de başka birini bulup onunla hayatıma devam ederim.
Of ya, çok yoruldum. Sabahtan beri yollardayım. Ah, sancılarım da başladı. Hemen hastaneye yetişmeliyim. Yoksa sokakta doğurmak zorunda kalacağım.
He? Bu Bobby on dört kırk beş değil mi ya? Neler oluyor buna? Hasta gibi görünüyor.
Of, sancılarım çok arttı. Başım da dönmeye başladı. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bayılacağım sanırım. Ah!
Olamaz ya, Bobby bayıldı. Ne oldu buna böyle? Bobby, ne oldu sana, iyi misin? Olamaz ya, olamaz, durumu hiç iyi görünmüyor.
Ah, Kerem komiser sen misin? Beni hemen hastaneye götürmen lazım. Sancılarım başladı, doğurmak üzereyim.
Dur dur dur, sakin ol. Ben şimdi hemen ambulans haber veriyorum. Gelip hastaneye götürecekler seni, sakin ol.
Evet beyefendi, merak edilecek bir şey yok. Karınızı ilk müdahale yaptık. Durumu gayet iyi.
Ne? Ne diyorsun doktor sen? Ne karısı? O benim karım değil ki.
Merak etmeyin komiser bey. Bobby'nin durumu çok iyi. Doğum başarılı bir şekilde bitti. Nur topu gibi bir kızınız oldu komiserim.
Hala ne diyorsun sen doktor ya? Ne kız çocuğu? İçeride yatan benim eşim değil diyorum sana, anlamıyor musun? Çocuk benim değil.
Baba, babacığım sen şimdi benim babam mısın? Babacığım benim. Baba, baba.
Ne babası ufaklık, ne diyorsun sen? Ben senin baban değilim, saçmalama.
Yalan söyleme. Sen benim babamsın. Seni görür görmez çok sevdim. Sen benim babamsın. Seni çok seviyorum babacığım.
Hayır ya, bu olamaz. Bak ufaklık, sana ne diyorum ben? Senin baban ben değilim.
Ne oluyor burada kızım? Ne yapıyorsun sen? Uslu dur bakayım, rahat bırak Kerem komiseri.
Kerem komiser mi? Sen benim babama komiser mi diyorsun anneciğim? Bu adam benim babam değil mi?
Ne babası kızım? O senin baban değil. Rahat bırak Kerem komiseri. Uslu dur bakayım. Kerem komiser, sen çocuğun kusuruna bakma. Daha çocuk. Ne dediğini bilmiyor işte.
Tamam Bobby, tamam. Önemli değil. Sen nasıl oldun? İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Yok Kerem komiser. İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Ama şimdi çocuğum da oldu. Bu şehirde kalacak yerimiz de yok. Sokaklarda yaşıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok zor durumdayım.
Neden öyle diyorsun anneciğim? Babamın evine gidelim işte. Onun evinde kalalım. Ben babamı çok sevdim anneciğim.
Sana kaç defa söyleyeceğim kızım. O Kerem komiser. O senin baban değil. Yürü bakayım. Hadi çıkalım şu hastaneden. Sen de laf anlamaz bir şeysin böyle ya.
Hı, Bobby'nin durumu çok kötüymüş. Ona bir şekilde yardım etmem lazım. Bobby, şey, sana bir şey söylemek istiyorum.
Ha? Söyle Kerem komiser, ne oldu?
Şey Bobby, bunu sana nasıl söylesem bilmiyorum. Beni yanlış anlamanı da istemiyorum.
Söyle söyle Kerem komiser, çekinme. Merak etme, seni yanlış anlamam.
Şu an hislerimi sana anlatamam ama sana şu kadarını söylemek istiyorum. Kalbim şu an çok hızlı atıyor. Neredeyse şurada düşüp bayılacağım.
Gerçekten mi Kerem komiser? Ne yalan söyleyeyim. Vallahi benim de öyle.
Anneciğim anneciğim ben bu Kerem komiseri çok sevdim. Siz neden evlenmiyorsunuz? O zaman Kerem komiser benim babam olmuş olur.
Kızım ne diyorsun sen? Bu yaşta neler konuşuyorsun? Ayıp ama böyle şeyler konuşma bakayım sen.
Dur Bobby dur. Çocuğa kızma. Belki de haklı. Biz evlenmeliyiz. Ne dersin Bobby? Benimle evlenir misin?
Ama ama Kerem komiser, sen Aslı polisle evli değil misin? Bu nasıl olacak?
Yok yok. Biz Aslı komiserle ayrıldık. Boşandık yani. Eğer bana evet dersen hemen gidip evlenelim bugün. Ne dersin?
Ama bu çok ani oldu şimdi. Ne diyeceğim bilmiyorum Kerem komiser. Aklım karıştı. Ama sana olan duygularımı da yok sayamam. Ne desem ki bilemedim.
Kabul et anneciğim bence kabul et. Ben Kerem komiserin babam olmasını çok isterim. Ben onu çok sevdim. Ne olur anneciğim kabul et.
Tamam kızım. Peki Kerem komiser. Kızım da istediğine göre seninle evlenebilirim. Kabul ediyorum Kerem komiser. Seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Oley be, yaşasın. Ben ikinizi de çok sevdim. Göreceksiniz bak, çok mutlu olacağız. Hadi ne duruyoruz o halde? Hemen gidip evlenelim.
Tamam Keremcim. Hadi gidelim. Seninle evleneceğim için çok mutluyum.
Evet sayın davetliler, Minecraft Akademisi şehrinin sakinleri, hepiniz düğünümüze hoş geldiniz.
Vay be, Kerem komisere bak sen. Aslı polisten ayrıldığı gün bu korkunç yaratık Bobby ile evleniyor.
Evet kardeşim, Kerem komiseri tebrik etmek lazım. Bu konularda oldukça hızlıymış kendisi. Bunu da öğrenmiş olduk.
Ula oğlum, şu Kerem komisere bak ya. Ben yıllardır kendim evlenecek birisini bulamadım. Adam daha bugün eşinden boşandı. Şimdi kendine evlenecek başka birisini buldu lo.
Ama o, sen de bu tip, ben de bu özgüven eksikliği olduğu sürece biz bekar kalmaya mahkumuz oğlum. Bizi bu şehirde hiçbir kız almaz. Baksana, Bobby bile bize bakmadı.
Haklısın galiba Varel. Bu korkunç yaratık bile seninle evlenmeyi kabul etmedi ya. Bu bile bize bakmadıysa bizim şansımızı sen düşün artık.
Evet sevgili misafirler, nikah törenimize başlayalım. Sen Bobby on beş kırk beş Kerem komiserle evlenmeyi kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum memur bey. Evet, evet, evet.
Peki sen Minecraft Akademisi'nin komiseri Kerem, sen Bobby on beş kırk beş ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ben de kabul ediyorum memur bey. Sonsuza kadar evet, evet, evet.
Oha, şuraya bak bebek asker ya. Babam evleniyor. Babamın nikahı oluyor burada şimdi şu anda ya. Vay be kardeşim. Demek babam bizi terk ediyor. Bu korkunç yaratıkla evlenip yaşlanacak bundan sonra, öyle mi? Öyle galiba, baksana. İkisi de çok mutlu gözüküyor. Ama annem bunu öğrenince çok üzülecek. Ne üzülmesi oğlum? Neden üzülsün ki? Zaten annem babamdan ayrılmak istemedi mi? Sonuçta babamı istemeyen ve ondan boşanmak isteyen annem değil miydi? He, şuraya bak abi. Şu gelene bak. Bu gelen annem değil mi? Eyvah, şimdi yandık. Annem bu olanları görünce ne yapacak bakalım?
Çocuklar, bebek asker, bebek polis. Siz ne yapıyorsunuz burada? Neler oluyor? Bu kalabalık da ne böyle? Neden toplanmış bunca kişi buraya?
Anneciğim, sanırım babam babam şu an başka biriyle.
O da ne öyle? O Kerem değil mi? Vay be Kerem. Demek başka biriyle evleniyorsun ha?
Bobby aşkım, şu an gerçekten çok mutluyum. Mutluluktan kalbim duracak gibi hissediyorum.
Ben de öyle aşkım, ben de. Mutluluktan havalara uçacak gibiyim.
Demek her şey buraya kadarmış Kerem. Demek benden bu kadar kolay vazgeçtin. Öyle olsun bakalım Kerem.
Üzülme anne. Babam eninde sonunda hata yaptığını anlayacak. O tekrardan sana geri dönecek. Evet anne, kardeşim doğruyu söylüyor. Sen hiç üzülme. Babam hatasını anlayıp tekrardan evine, senin yanına dönecekti. Yine eskisi gibi mutlu bir aile olacağız. Sen hiç merak etme anneciğim.
Öyle mi diyorsunuz çocuklar? Babanız geri dönecektir. O bizi bırakamaz. Tekrar yuvasına döner değil mi?
Tabii anneciğim. Sen çocuklarına güven. Bizim hislerimiz çok kuvvetli. Biz hissediyoruz. Babam eninde sonunda sana geri dönecek. Sen hiç üzülme.
Hadi Bobby aşkım, biz de evimize, sıcak yuvamıza gidelim.
Gidelim hayatım. Kızımızı da alıp evimize gidelim. Kızım, hadi kızım. Gidiyoruz, gel sen de.
Geliyorum anneciğim, geliyorum babacığım.
Kızımıza bak aşkım ya. Ne kadar güzel konuşuyor bizimle. Çok akıllı bir kız bu.
Evet hayatım. Benim kızım da çok akıllı maşallah. Bundan sonra hep birlikte bir ömür boyu mutlu yaşayalım hayatım.
Sen nasıl istersen aşkım. Bundan sonra ikimizi hiç kimse birbirimizden ayıramaz. Seni çok seviyorum.
Kerem, Kerem aşkım. Geri dön Kerem. Bizi bırakma. Kerem.
Aslı, aşkım ne oldu? Kabus mu gördün? Su vereyim mi sana?
Kerem sen beni nasıl terk edersin ya? Hadi terk ettin. Bobby ile evlenmek nedir ya? Daha güzel birini bulamadın da gittin o korkunç yaratıkla mı evlendin?
Aslı, aşkım ne saçmalıyorsun sen? Ne Bobby'si, ne evlenmesi? Ben kimseyle evlenmiyorum.
Evlenmiyorsun değil mi Kerem? Beni terk etmiyorsun. Bizi asla bırakma hayatım. Ben seni çok seviyorum.
Biliyorum aşkım, biliyorum. Sadece kötü bir kabus görmüşsün. Hepsi o kadar. Hadi yat şimdi, uyumaya çalış. Sabah erken kalkacağız biliyorsun. İşe gitmemiz lazım.
Evet aşk Kerem aşkım dikkat et. Yolda garip yaratıklar var. Bize doğru koşuyorlar.
Hı? Aman Allah'ım, bunlar da ne böyle? Hayır! Hayır hayır hayır, çarptık sanırım. Bakamayacağım, bakamayacağım. Onlar da neydi öyle ya? Çok korkunçlardı.
Ben de bakamıyorum. Çok korkuyorum. İlk defa gördüm onları. Onlar da neydi öyle aşkım? Neredeler şimdi?
Bilmiyorum aşkım, bilmiyorum. Bir şeye çarptık ama yok oldular bir anda. Hiçbir şey anlamadım. Gözükmüyorlar da zaten.
Arabadan inip baksak mı acaba? Neydi onlar ya? Arkadaşlar siz gördünüz mü neydi onlar? Bilenler yorumlara yazsın.
Bence inmeyelim aşkım. Çok korkuyorum. Ya bize zarar verirlerse? O zaman biz ne yaparız? Baksana birazdan doğuracaksın zaten. Sizi tehlikeye atmak istemiyorum. Hadi hastaneye gidelim hemen.
Evet aşkım haklısın. Hadi gidelim. Zaten birazdan doğuracağım yoksa. Bir an önce hastaneye gidelim.
Hastaneye gidiyorlar, duydunuz. Hadi hemen biz de hastaneye gidelim. Onları en savunmasız oldukları anda yakalayalım ve işlerini bitirelim.
Oo komiserim hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Bir sorun yoktur umarım.
Yok doktor bey, Aslı doğum yapmak üzere. Sabah sancıları arttı. Biz de hastaneye geldik işte.
He, yine mi doğum ya? Bu hafta kaçıncı olacak bu? Ben bu Minecraft Akademi şehrinde sürekli doğuranlardan bıktım ya. Vallahi artık çok sıkıldım. İstifa edeceğim bu hastaneden, gideceğim buralardan.
Amma uzun yaptım be doktor. Eğer şimdi burada doğurursam seni atarım nezarete. Üç gün orada farelerle yaşamak zorunda kalırsın. Sonra bir daha bu kadar konuşmazsın. Hadi.
Eee şey tabii komiserim tabii haklısınız. Çenem düştü biraz. Hemen ilgileniyorum, kusura bakmayın.
Bence sen hemen işe koyul doktor. Yoksa var ya, bizim bu Aslı senin saçını başını yolar. Eşek sudan gelinceye kadar döver seni. Benden söylemesi.
Haklısınız komiserim. İşe koyulalım hemen. Yoksa vallahi nezarette açacağız gözlerimizi ha.
Bakın işte içeri giriyorlar. Dikkatlice hastaneye girelim biz de. Sonra yapacağımızı biliyorsunuz. Sakın yanlış bir şey yapmayın.
Of ya of, beklemekten çok sıkıldım. Kaç saat oldu hala doğum bitmedi. Kız mı oldu acaba, erkek mi oldu ya? Ne dersiniz arkadaşlar? Heh, doktor da geliyor. Hadi tahminlerinizi yazın bakalım doktor gelmeden. Doğru bilenlerin yorumlarına kalp bırakacağım. Videoyu beğenmeyi de unutmayın sakın.
Kerem komiserim, bunu size nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama durumlar gerçekten de çok kötü.
He? Ne oldu doktor, ne oldu? Aslı'ya bir şey mi oldu yoksa he? Ne oldu?
Bunu size nasıl söylerim bilmiyorum komiserim ama bunu açıklamak için doğru kelimeleri bulmak çok zor. O yüzden gidip kendi gözlerinizle görmeniz gerekiyor.
Aman Allah'ım, neler oluyor? Aslı bebeğim, iyi misiniz?
Kerem komiser bu gördükleri karşısında ne yapacak acaba? İnşallah başımıza bir iş çıkmaz.
Aslı aşkım iyi misin? Neler oluyor? Doktor bir şeyler söylüyor, anlamadım. Neler oldu aşkım ha? Neler oldu?
Bilmiyorum Kerem, bilmiyorum. Doktor bana da bir şey söylemedi. Kalkıp çocuğumuza da bakamadım.
Nerede çocuğumuz peki? Hemen ona bakalım aşkım. Ha, nerede çocuğumuz?
Orada aşkım, orada. Paravanın arkasında. Hadi git getir bebeğimizi. Bebeğimize kavuşalım.
Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur ya. Çok korkuyorum. He? Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Aslı aşkım, bu çocuk bizim çocuğumuz mu ya? Olamaz ya, olamaz.
Kerem ne oldu aşkım? Neler oluyor? Bana da göster bebeğimizi.
Aşkım bunu sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama burada çok garip bir şey var. Bu, bu bizim çocuğumuz olabilir mi ya? Bilmiyorum aşkım, bilmiyorum.
Saçmalama Kerem. Kimin çocuğu olacak? Tabii ki bizim çocuğumuz. Hadi al getir. Ben de göreyim çocuğumuzu.
Tamam aşkım, getiriyorum ama sakin ol, tamam mı? Korkma sakın.
Kerem hadi. Ama bak kızmaya başlıyorum. Korkutuyorsun beni. Getir artık çocuğumu bana.
Tamam tamam aşkım, getiriyorum.
Ha? Kerem aşkım bu ne? Bu bizim çocuğumuz mu? Bir karışıklık olmasın. Bu nasıl olur ya?
Bilmiyorum aşkım ya, bilmiyorum. Böyle bir şey daha önce hiç görmemiştim. Çok korkunç gözüküyor ya.
Komiserim iyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Doktor, bu nasıl olabilir? Bu çocuk bize hiç benzemiyor. Bunun bizim çocuğumuz olduğuna emin misin?
Ne yaptın sen doktor? Yoksa çocuklarımı karıştırdın ha? Ne yaptın çocuğumuza? Doğruyu söyle.
Yok komiserim valla. Bu sizin çocuğunuz. Karışıklık yok. Ama bu nasıl oldu ben de anlamadım. Bu çocuk sizi doğurdunuz işte.
Ne yapalım aşkım artık? Bizim çocuğumuzmuş işte. Kabulleneceğiz artık.
<laughs> Nasıl da güzel uyuyorlar. Benim yeni güzel ailem. Fazla kaptırma kendini. Onlar bizim için sadece aracı olacaklar. Unutma, hedefimizi gerçekleştirmek için kullanacağız onları.
He? Aman Allah'ım, neler oluyor burada? Sen de kimsin? Benim bebeğime ne kadar çok benziyorsun sen.
Kerem aşkım bu da ne böyle? Bizim bebeğimizin aynısı. Bu nasıl olabilir?
Bilmiyorum aşkım, bilmiyorum. Uyandım, burada başımıza dikiliyordu. Neler oldu anlamadım.
Sakin ol Kerem komiser, sakin ol. Her şey kontrolümüz altında.
Ne istiyorsun pislik herif? Evimizde ne işin var? Çocuğumuzun yanında ne işin var senin?
Anneciğim, babacığım beni kurtarın bu adamdan ne olur. Gece yarısı geldi beni kaldırdı buraya getirdi. Bana yardımcı olur musunuz?
Gel çabuk yanımıza oğlum, koş çabuk yanımıza gel çabuk.
Koş bakalım ufaklık. Annen baban seni çağırıyor. Git bakalım yanlarına hadi.
Sen kimsin dostum? Bizim evde ne işin var? Sen neden benim çocuğuma bu kadar benziyorsun he?
Hadi bebek, annenin kucağına geç ve ona sarıl. Annen seni özlemiş gibi duruyor.
Ne saçmalıyorsun sen be? Ne istiyorsun çabuk söyle. Yoksa seni şimdi burada gebertirim.
Anneciğim beni kucağına alır mısın? Çok korkuyorum.
Gel bebeğim gel. Korkma Sakın. Baban şimdi bu adamın icabına bakacak. Aa, bırak beni bırak. İmdat. Kerem yardım et.
Aslı neler oluyor? Aman Allah'ım ne oluyor böyle, ne oluyor?
Evet, yeni annemi bizim gibi dönüştürdüm. Artık o da bizden birisi.
He, bu, bu nasıl olabilir? Aslı aşkım iyi misin?
Hadi Kerem sen de bize katıl. Hep beraber güzel bir aile olalım.
Hayır hayır hayır, neler oluyor böyle, istemiyorum. Uzak durun benden, uzak durun.
Korkma babacığım. Hadi gel sen de bize katıl. Hep beraber ölümsüz olacağız.
Hadi Kerem komiser hadi, korkma bu kadar hadi.
Hayır hayır, bırak beni, bırak beni, istemiyorum, hayır. Aman Allah'ım o neydi öyle ya, rüyaymış. Kabus gördüm, çok korkunçtu ya. Aslı aşkım çok korkunç bir kabus gördüm. Bebeğimiz olmuştu, sonra seni ısırdı. Sen de beni ısırıp beni dönüştürdün. Evde çok değişik bir yaratık daha vardı. Tıpkı bebeğimize benziyordu.
Korkma Kerem korkma. Biz çok güzel bir aile olduk. Ama sen neden dönüşmedin? Hadi gel benim kollarıma ve seni de dönüştürelim.
Hadi baba bize katıl hadi. Sensiz hiç eğlenceli değil. Sen de bize katıl ve ailemizi ölümsüzleştirelim.
Hayır hayır hayır, olamaz, istemiyorum, uzak durun benden, uzak durun.
Arkadaşlar bir önceki videomuza yorum yazanların isimlerini okuyorum. Medine, Cemre Nisa, İlkay, Alperen, Ülkü, Yusuf, Aslı, Miray, Mustafa, Eylül, Oya, Sevilay, Buse, Murat, Kerem, Ateş. Canım arkadaşlarım, eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız hemen şimdi videoyu beğenip videoya yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.